Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Aklımda bir şey yok ama hani ben de bilmiyorum ne yapacağız. Kaç gündür YouTube'a şey yüklemiyorum video. Çünkü ünlü olmayı hiç düşünmüyorum ben. Para da kazanmayacağım yani. Benim paraya ihtiyacım yok ama kazansam iyi olur yani. İsteklerimi yerine getirebilirim. Türkiye'de birinci olabilirim mesela. O zaman da videomuza geçelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. On bir dakikada çek. Boğaçı sakin. Koronavirüsü var. Yaygında. Bandırmayı gösterdim. Yine biraz kas yapak mı? Neyse, onu en son yaparız. Bu videomuz saçma olacak arabalarla. Araba. Araba. Arabalar. Arabalar diyeceğiz. Sonra şey yapacağız. Kas yaparız. Sonra da diğer <laughs> işte diğerlerini yaparız. Yatar biter. Evet, o zaman hadi videoya geçelim. Önce masada motorla tek teker. Bunu kapatayım. Şöyle. Ama Ege artık videolarımı Üzeyir Bora kanalından izleyeceksiniz. Niye öyle? Niye öyle diyorsanız. Çünkü ben orada daha iyi çekim yapabilirim. Orada bir tane şey var. Güzel yer. Orada çekiyorum. İşte siz yine de artık Üzeyir Bora kanalına, Ege Gürbüz kanalına ve Çiğdem Gürbüz kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşım Ege Gürbüz işte onun hesabına yüklediği paralar onun oluyor. Birazını da bana verin yani. Azıcık yani. Azıcık da bana abone olun. Bu akşam, dün akşam zaten Enes Batur'un filmi vardı.
Yani onun için e, ben ben de ona baktım. Bu arada buradan şeylere selamlar. E, neyse boş ver, bu YouTube'u vardı da ismini unuttum. Gurdikillere selamlar işte. E, güzel bir şarkı yapmış o da. E, eğer Gurdikilleri biliyorsunuz, açıklama kısmındaki Discord'umda koyacağım Discord'da benle birlikte P U B G'de saklambaç videoları çekebiliriz. Tabii ki de Discord'da e, şey yaparsanız, girip de bir incelersiniz. E, şeylerine göre, uygun şeylerine göre bir bakın. Araştırın. Discord Tugay Gök'te de zaten o var. Discord'un Discord'a katılmak zaten çok kolay. Açıklama kısmındaki linkte Discord yazıyor ama Discord diye okunuyor. Discord'a işte girip sadece nasıl seslenmelerini isteyeceksiniz. Bir de ücretsiz bir şey işte. Ama yani ücretsiz filan dedik ama yani zor gelebilir size. Onun için anneniz babanız yanında olmadan Discord, Discord, Tugay Gök'ten falan Discord, Discord artık şey yapmayın yani. Annenizden babanızdan izin alın, yanınıza gelsin. Ee, öyle yapın yani. Ben hiç Discord'a katılmadım ama Discord nasıl oluyor onu öğrendim ben. Ee, şöyle yapacağız. Nasıl sisteme gireceğiz. O kadar. Ücretsiz. Bu arada babam da gelmiş. Ee, o işte onları yapacaksınız. Bu arabalarla da çekim yapmamı istiyorsunuz. Şöyle şu şekilde bunlarla da çekim yapmamı istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bakın çok az like var. Onun için abone olun artık. Tamam mı? Tamam, hadi geçelim. Abartmayak. Hadi görüşürüz. Bye bye. Kendinize iyi bakın.